Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Hepinize selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimlerini veren eğitmen dostlarımız. Birer dakikalık videolarımızı hazırlayın ve sayfamızda paylaşın. Ben onları hem burada Facebook sayfamda paylaşayım, hem Instagram'da paylaşayım, hem de YouTube'da paylaşayım. Bakın mesela hazırlayan arkadaşlarımızdan biri. Birsen Koçyiğit hocam.
Gönenç Erkan'ı arayabilirsiniz. sıfır beş Refik Korkmaz online eğitimlerini online eğitimlerimize katılarak alabilirsiniz. İkinci günün sonunda birinci ve ikinci modül eğitim verme hakkını kazanırsınız. Asistanım Gönenç Erkan'ı arayabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz on beş seksen bir doksan sekiz. İkinci günün sonunda daha önce yapmış olduğumuz yedi yüz eğitim videosunu ve bundan sonraki yapılacak bütün eğitimleri izleme hakkını kazanırsınız. Nuru Şah ötemiz sonsuz.
İşte Birsen Koçyiğit hocamın hazırladığı bir duyuru. Eğitmen dostlarımız, sizler de böyle duyuruları yazın, hazırlayın, gönderin ve dün bu kampanyaya başladık. Bakınız hemen dün iki tane arkadaşımız bize hazırladıkları videoları gönderdiler.
Hiç vakit kaybetmeden bilinçaltı, Korkmaz bilinçaltı dili eğitmenlerindenim.
Şimdi Dilek Üstün Hanım'ı izleyelim.
Yani bu dünyadaki gelmiş gelebilecek en şanslı grubun içindeyim. Allah size de bu eğitimi almayı nasip etsin. Hiç vakit kaybetmeden bilinçaltı sembol dilini öğrenin. Hayatınız mucizelerle değişip kendinizin nuru şah olduğunu anlayacağınız bir sistemin eğitmeni olacaksınız. Huu, insanın içi titriyor değil mi arkadaşlar? Çünkü biz bu eğitimi alalı böyle heyecanla yaşıyoruz. Her an Refik Hocam'ın canlısı var. Bağlanalım, şifalanalım, şifalandıralım. Öyle mucizelerle yaşıyoruz. Refik Hocam çok değerli bir insan, çok donanımlı. Allah Teala bu yüz yıla göndermiş bir e, ilim insanı. Allah ilelebet kendisinden razı olsun. Saygıdeğer beyefendi ve bir öğretmen. Refik Korkmaz bilinçaltı eğitimini almak hayatınızda kendiniz için yapacağınız en güzel şey arkadaşlarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Allah razı olsun valla, o kadar coşkuyla söyledin ki telefon numaranızı verdiniz mi vermediniz mi hatırlamıyorum. Bir daha dinleyeyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Dilek Üstün. Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili eğitmenlerindenim. Yani bu dünyadaki gelmiş gelebilecek en şanslı grubun içindeyim. Allah size de bu eğitimi almayı nasip etsin. Hiç vakit kaybetmeden bilinçaltı sembol dilini öğrenin. Hayatınız mucizelerle değişip kendinizin nuru şah olduğunu anlayacağınız bir sistemin eğitmeni olacaksınız. Huu, insanın içi titriyor değil mi arkadaşlar? Çünkü biz bu eğitimi alalı böyle heyecanla yaşıyoruz. Her an Refik Hocam'ın canlısı var. Bağlanalım, şifalanalım, şifalandıralım. Öyle mucizelerle yaşıyoruz. Refik Hocam çok değerli bir insan, çok donanımlı. Allah Teala bu yüz yıla göndermiş bir e, ilim insanı. Allah ilelebet kendisinden razı olsun. Saygıdeğer beyefendi ve bir öğretmen. Refik Korkmaz bilinçaltı eğitimini almak hayatınızda kendiniz için yapacağınız en güzel şey arkadaşlarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Dilek Hocam, telefon numaranı heyecandan vermeyi unutmuşsun. Ve bu baktım kırk dört saniyelik bir video.
Merhaba arkadaşlar, ben Dilek Üstün.
Yok, bir dakikalık.
Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili eğitmenlerindenim.
Tamam.
Yani bu dünyadaki gelmiş gelebilecek en şanslı grubun içindeyim.
Oy oy.
Allah size de bu eğitimi almayı nasip etsin. Hiç vakit kaybetmeden bilinçaltı sembol dilini öğrenin. Hayatınız mucizelerle değişip kendinizin nuru şah olduğunu anlayacağınız bir sistemin eğitmeni olacaksınız. Huu, insanın içi titriyor değil mi arkadaşlar? Çünkü biz bu eğitimi alalı böyle heyecanla yaşıyoruz. Her an Refik Hocam'ın canlısı var. Bağlanalım, şifalanalım, şifalandıralım. Öyle mucizelerle yaşıyoruz. Refik Hocam çok değerli bir insan, çok donanımlı. Allah Teala bu yüz yıla göndermiş bir e, ilim insanı. Allah ilelebet kendisinden razı olsun. Saygıdeğer beyefendi ve bir öğretmen. Refik Korkmaz bilinçaltı eğitimini almak hayatınızda kendiniz için yapacağınız en güzel şey arkadaşlarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Dilek Hanım, elinize yüreğinize sağlık. Çok güzel bir şekilde hazırlamışsınız. Ve lütfen yenisini hazırlayın. Telefon numaranızı verin. Dünyanın her tarafından sizden online eğitim alacaklar. Ve bir kez daha da Birsen Koçyiğit hocamı dinleyelim.
Refik Korkmaz online eğitimlerini online eğitimlerimize katılarak alabilirsiniz. İkinci günün sonunda birinci ve ikinci modül eğitim verme hakkını kazanırsınız. Asistanım Gönenç Erkan'ı arayabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz on beş seksen bir doksan sekiz. İkinci günün sonunda daha önce yapmış olduğumuz yedi yüz eğitim videosunu ve bundan sonraki yapılacak bütün eğitimleri izleme hakkını kazanırsınız. Nuruşah ötemiz sonsuz.
Heh, ve şu anda çok güzel bir şey daha benim size hatırlatmamı sağladı hocalarım. İster Dilek Üstün Hanım'dan alınız, ister Birsen Koçyiğit hocamdan alınız, ister altı bin dört yüzden fazla eğitim alan eğitmenlerimizden eğitim alınız. Siz eğitmenlerimizden eğitim aldıktan sonra iki gün eğitim alacaksınız ya. Ya da üç modül alırsanız üç gün eğitim aldınız. Sonra ne oluyor? Ben sizleri bu hocalarımızdan eğitim aldığınız için online eğitim grubuma alıyorum. Siz bizim eğitmen arkadaşlarımızdan eğitim alıyorsunuz. Tamam. İki gün, üç gün. Sonra ömür boyu benden online eğitim alıyorsunuz ve hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Zerre kadar ücret ödemiyorsunuz. Mesela Dilek Üstün Hanım'dan birinci modülü, ikinci modülü aldınız ve hatta üçüncü modülde aldınız. İki modül alırsanız iki günde biter. Üç gün modül, üç modül alırsanız eğitiminiz üç günde biter. Aynı şekilde Birsen Koçyiğit hocamdan da ya sonra ne olur? Sonra size biz sertifikamızı gönderiyoruz ve hemen otomatik olarak sizleri online eğitim grubumuza alıyoruz. yedi yüz elli tane bugüne kadar eğitim verdim. Siz onları ücretsiz izliyorsunuz. Bir de gelecekte vereceğim bütün eğitimleri de ücretsiz izliyorsunuz. Haydi. Diğer eğitmen arkadaşlarımız, sizlerin Refik Korkmaz eğitimlerini verdiğinizi duyuran bir dakikalık videolar hazırlayın. Sayfamda paylaşın. Etiketleyin beni, sayfamda paylaşın. Baktınız ki paylaşımda bir sorun oluyorsa hemen bana WhatsApp'tan gönderin, ben paylaşayım. Ben hem Facebook sayfamda paylaşıyorum hem de Instagram'da paylaşıyorum. Ayrıca YouTube'da da paylaşacağım. Bakın mesela Çiğdem Pehlivan hocamız. Kendisi İzmir'de. Çiğdem Pehlivan Hanım eğitimimizi verecek. Çiğdem Hanım, siz de hemen bir tane video hazırlayın. Siz Çiğdem Hanım'dan eğitimlerimizi aldıktan sonra hemen aldığınız gün hatta benim online eğitimlerime dahil olacaksınız hiçbir ücret ödemeden. Geçmişin yedi yüz elli, geleceğin ise binlerce videosunu izleyeceksiniz. Mesela Recep Özer, Recep Özer hocamız son derece kadir şinas ve son derece fazla eğitimler veren bir arkadaşımız, bir hocamız. Bakınız, eğitim tarihlerini de yazmış. Recep hocamızın evet daha önce hazırladığı bir dakikalık, dört dakikalık, on dakikalık eğitim videoları var. Ben buradan Recep hocama söyleyeyim. Recep hocam lütfen bir tane daha video hazırla. Çiğdem Pehlivan hocam, siz de lütfen bir video daha hazırlayın. Sizlerin bütün eğitim videolarınızı işte bu Zümrüdüanka, namı diğer Refik Korkmaz, sosyal medyalardan, kendi hesaplarından paylaşacak. Şu gördüğünüz resim iki bin on sekiz Ocağı'nın ilk haftası Bilecik'te çekildi. Access eğitimine katılan arkadaşlar, Access camiasındakiler Pervin Cülcüloğlu hocayı tanır. Pervin, Pervin Cülcüloğlu hocamız iki bin on sekiz Ocak ayının ilk haftasında bizim Bilecik'te düzenlediğimiz Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci ve ikinci modülünü aldı. İşte eğitim sırasında gökyüzünde gördüğünüz otuz tane anka bulut halinde durdu. Siz şu an belki bir tanesini görüyorsunuz. Fakat farklı açılardan bakarsanız şunun bir anka, bunun başka bir anka, şuralarda başka başka ankalar olduğunu zannediyorum görebilirsiniz. Ben de şu anda hani çok aşırı net göremiyorum. Mesela şunu belki şuradaki açılardan baktığımızda bir anka olduğunu göreceğiz. Şunun artık hangi açılardan bakılırsa netleşeceğini tam bilemiyorum. İşte bir anka, bir anka, otuz tane anka var burada ve bir tanesi aşırı derecede net. Bakınız, Bu onun sol kanadı, kuyruğu, sağ kanadı ve kafası. Hani bir zamanlar, daha doğrusu seksenli yıllarda Sevimli Hayalet Casper çizgi film vardı. Bulut. İşte bakın Anka'nın kafasının hemen hemen onun kafasının aynısı. Daha doğrusu o Sevimli Hayalet Casper gibi. Ve iki tane de gözü var bakın. Sağda solda. Ve işte denklen, denklanşöre Pervin Cülcüloğlu'nun parmağı bastı. Kamerayı Pervin Cülcüloğlu'nun elleri kamerayı tuttu. Fakat perspektifi ve bu muazzam fotoğrafı bence yine zümrüdüanka enerjisi sağladı. Pervin Cülcüloğlu'na bana bu Nuruşah ötesi fotoğrafı çekip hediye ettiği için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Pervin Cülcüloğlu, eline yüreğine sağlık. Pervin Hanım haydi siz de bir video çekin. Refik Korkmaz eğitimlerini verdiğinizi duyuran sayfamızda paylaşalım. Şimdi bakıyorum, ekranlarını yeni açan dostlarımız var. O halde hemen söyleyelim. Arkadaşlar, eğitimlerinizi siz kendi yaratıcılığınızı kullanarak bir dakikalık videolar halinde duyurun ve benim sayfamda paylaşın. İşte paylaşan dostlarımızdan biri
Refik Korkmaz online eğitimlerini online eğitimlerimize katılarak alabilirsiniz. İkinci
hem de dün hazırladı. Vallahi dün duyurumu yaptım. Bakın şu duyuruyu dün yaptım. Hemen anında birkaç saat sonra Birsen hocam çekip gönderdi.
günün sonunda birinci ve ikinci modül eğitim verme hakkını kazanırsınız. Asistanım Gönenç Erkan'ı arayabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz on beş seksen bir doksan sekiz. İkinci günün sonunda daha önce yapmış olduğumuz yedi yüz eğitim
Bakın şu anda elinde hangi kitabı tutuyor? Benim iki bin dokuzda yazdığım romanı tutuyor. Refik Korkmaz, Rüyaların Efendisi romanı. Hı.
videosunu ve bundan sonraki yapılacak bütün eğitimleri izleme hakkını kazanırsınız. Nuruşah ötemiz sonsuz.
Eline yüreğine sağlık Sayın Hocam. Mesela Kim? Füsun Ürkmez. O hazırlamış ama Füsun Hanım, şu, bu video sayılmaz. Siz bir tane daha hazırlayın. E, Dilek Üstün hocamın videosu nerede? Şurada.
Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili eğitmenlerindenim. Yani bu dünyadaki gelmiş gelebilecek en şanslı grubun içindeyim. Allah size de bu eğitimi almayı nasip etsin. Hiç vakit kaybetmeden bilinçaltı sembol dilini öğrenin. Hayatınız mucizelerle değişip kendinizin nuru şah olduğunu anlayacağınız bir sistemin eğitmeni olacaksınız. Huu, insanın içi titriyor değil mi arkadaşlar? Çünkü biz bu eğitimi alalı böyle heyecanla yaşıyoruz. Her an Refik Hocam'ın canlısı var. Bağlanalım, şifalanalım, şifalandıralım. Öyle mucizelerle yaşıyoruz. Refik Hocam çok değerli bir insan, çok donanımlı. Allah Teala bu yüz yıla göndermiş bir e, ilim insanı. Allah ilelebet kendisinden razı olsun. Saygıdeğer beyefendi ve bir öğretmen. Refik Korkmaz bilinçaltı eğitimini almak hayatınızda kendiniz için yapacağınız en güzel şey arkadaşlarım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Selamlar, saygılar, Allah razı olsun. Peki bir tek nesi eksikti? Telefon numarasını ya söylemeyi unutmuş heyecandan. Bir de şu Birsen hocamın videosunu büyütelim.
Korkmaz online eğitimlerini online eğitimlerimize katılarak alabilirsiniz. İkinci günün sonunda birinci ve ikinci modül eğitim verme hakkını kazanırsınız. Asistanım Gönenç Erkan'ı arayabilirsiniz. sıfır beş yüz kırk üç iki yüz on beş seksen bir doksan sekiz. İkinci günün sonunda daha önce yapmış olduğumuz yedi yüz eğitim videosunu ve bundan sonraki yapılacak bütün eğitimleri izleme hakkını kazanırsınız. Nuruşah ötemiz sonsuz.
Hmm. İşte böyle. Haydi arkadaşlar. Hepiniz hazırlayın. Eğitimler verin. Ben artık yüz yüze eğitimler vermeyeceğim.
Videosunu ve bundan sonraki yapılacak bütün eğitimleri
Peki ya ne yapacağım? Siz arkadaşlarımızın, eğitmenlerimizin eğitimlerini duyuracağım. Dünyadaki herkes sizden online ya da yüz yüze eğitim alsın. Ee, peki heh. İfade bırakanlara bakalım. Mesela Şaziye Hanım'dan Şaziye Hanım'dan eğitim... Şaziye Hanım siz hazırlayın. Reşit abi siz hazırlayın. Elif Yıldız siz hazırlayın. Tuğba Nisa Balı siz hazırlayın. Figen Atalay siz hazırlayın. Eğitim videoları hazırlayın. Duyurularınızı hazırlayın. Kadriye Ergen siz hazırlayın.
yetmiş səkkiz səksən ayələrə qədər Musa əleyhissalamla Xızır əleyhissalamın, yəni Xızır, yəni ki, Türk kanalından e, zaman yolundan keçər və Xızır keçdi.
Peki Nihayet Hanım hazırlayın. Kibriye doğru giden siz bizim eğitmenimizsiniz, hazırlayın.
Yəni həmən o Xızır peyğəmbərin Musa peyğəmbərlə burada görüş məkanıdır.
Mehtap Atış.
Bəli, yazır ki, onlar görüşdülər.
Ee, galiba yeteri kadar hatırlamıyorum ama siz de bizim eğitmenimizsiniz.
Yəni Xızır peyğəmbər Musaya elmini göstərdi, batini açıqlama verdi.
Siz hazırlayın. Sare Irmak birinci siz Belçika'dasınız, siz de hazırlayın.
Aralarında ibadət elədilər. Yəni bura onların görüş ibadət elədiyi yer. Bəli, vaxtı ikən bura tamam e, bu hissəyə qədər suyun içində olur.
Hayal Nefesi tanımıyorum. Fatma Bal, sizi yeteri kadar hatırlayamadım.
Bəli, suyun içində olur, yəni bu quru yerə qədər.
Sacide Özhan, Filiz Köse, Ha, Günay Hanım, Günay Işık, Günay Hanım Nevşehir'de.
Yəni ondan sonra, yəni dəniz öz yerini aldığından sonra, yəni tamam bu ətraf yəni quru, quralıqdır, yəni quru olur.
Günay Hanım siz hazırlayın.
Yəni burada iki peyğəmbərin görüş yeridir. Yəni Xızır peyğəmbərin də əsl adı, yəni ki, Baliyyə İbni Mirkən olur.
Ee,
Yəni Baliyyə İbni olur.
peki Emine Hanım siz hazırlayın.
Xızır, yəni e, yaşayış deməkdir, yəni ərəb sözüdür, Nəbi peyğəmbər.
Emine Hanım artık şu Asiye isminden vazgeçin.
Yəni Xızır Nəbi, yəni diri peyğəmbər. Xızır İlya Yəhudi aləmidir, yəni diri İlya. Yəni özü Nuh əleyhissalamın beşinci nəsli olub, yaşayıb burada yox, indiki İsrail ölkəsi, o vaxt Bəni İsrail tayfası gedir.
O bir hırsızın sizde bir hmm, sıkıntısı olarak kaldı.
Yaşayıb orada.
Atın gitsin onu.
Yalnız burada iki peyğəmbərin görüş yeridir. Yəni Xızır peyğəmbərlə Musa peyğəmbər. Yəni onların ibadət etdiyi bəli, ibadət etdiyi yerdir.
Emine Hanım umarım duyuyorsunuzdur beni. Lütfen baş, isminizin başından o ismi çıkarın.
Yəni bu hissədə onlar ibadət edirlər. Bura, e, buraya qədər idi. Yəni buradan o uçurum idi.
Ha, Gökez Doğan Gönül bizim eğitmenimizsiniz.
Yəni buranı sonradan bir otaq formasına salınıb.
Siz de video hazırlayın.
Bəli, bəli, bəli. Ondan sonra otaq formasına salandan sonra yəni insanlar rahat gəlib burada oturub, oturub dua edə bilər. Namaz qılmaq istəyən içəridə, yəni ki, orada yer hazırlanmış, orada namaz qıla bilər.
Ee, bu arkadaşları hatırlamıyorum.
Şimdi burası türbe mi? Bəli, türbə.
Leyla Güney bizim eğitmenimizsiniz. Leyla Hanım siz hazırlayın.
Hızır Aleyhisselam'ın Bəli.
Ve hatta Leyla Hanım bakınız.
Sağ olun. Sizlərin sayənizdə. Bəli. Çok güzel. Allah sizlərdən razı olsun. Allah sizlərdən razı olsun.
İşte arkadaşlar birer dakikalık video hazırlayın kendinize. Ve aslında her birinizin ayrı ayrı kendi yaratıcılığını ortaya koyması açısından kendi başınıza hazırlamanız en doğrusu. Haydi. Dün bana Eda Arslan Adana'dan yazdı. Hocam ben hemen hazırlıyorum dedi. Haydi acele et Eda. Bakalım bugün kaç tane arkadaşımız gönderecek. Hemen hazırlayın, sayfamda paylaşın. Bana hiç sorma ihtiyacı duymayın. Hatta asistanım Emiş İspir'e de sorma ihtiyacı duymayın. Paylaşın. Telefon numaranızı yazmayı unutmayın. Hepinize selamlar, saygılar.